Bu video hizmetin içindeki gelişmelerden bir kesit sunmayı amaçlıyor. Üç gün, cuma, cumartesi, pazar, geçtiğimiz son üç günde yirmi yedi tane tebliğin sunulduğu bir toplantıya götüreceğim sizi. Bir cümleyle söylemek gerekirse bu hizmetin içe doğru açılımı idi. Bu açılımda neler oldu, neler konuşuldu? Kitabın ortasına buyurun, birlikte misafir olalım, beraber dinleyelim. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Üç senedir Haziran ayında yapılan toplantı serisi var. Duamız o ki bunlar devam etsin ve artık geleneksel bir toplantı zinciri halini alsın. Kestane Kampı toplantıları. Çalıştay diyoruz kısaca bunun adına. Kestane Pazarı Çalıştayları. Daha önce iki tanesi oldu. Bu da üçüncüsü idi. Hocaefendi'nin ruhunun ufkuna yürümesinin ardından, hani bazıları bunu yadırgıyorlar, ruhunun ufkuna yürüme de hizmet mensuplarıyla ilgili özdeş bir kavram haline geldi. Herkes hakka yürümek gibi tabirler kullanılıyor. Hak dünyada da hak, ahirette de hak. İnsanlar hep hakla beraber zaten. Ruhunun ufkuna yürümek, insanın seyahatini anne karnından dünyaya, dünyadan kabre, berzah alemine, oradan ahirete, ahirette işte yaptıkları, ettikleri amelleriyle gel- gelmiş olduğu seviye neresiyse ona göre ebedi bir hayat yaşayacağı yolculuk var ya. İşte ruhunun ufkuna yürüme meselesi insanın bu yolculuğunu ifade etmesi açısından daha anlamlı. Yoksa Allahu Teala'ya nispet edilerek söylenen ne varsa onun bir başı yok, sonu yok. Her zaman, her yerde her şeyi kuşatmış vaziyette. Dolayısıyla da ruhunun ufkuna yürümek meselesi insanın dünyadan ahirete geçişini, özellikle de eğer gerçekten bedeni hayatı aşıp akli ve ruhi hayata adım atmaya çalışan böyle bir çabası olanlar varsa onlar için çok daha tutarlı, çok daha doğru bir tabir oluyor. En azından itiraz edenler için biz böyle düşünüyoruz, biz böyle anlıyoruz, onun için de bunu kullanıyoruz demek belki de daha selametli ve daha mütevazi bir ifade tarzı olabilir. İşte böyle Hocaefendi'nin ruhunun ufkuna yürümesinin ardından dedik ki bu sene bu toplantıyı Hoca Efendi'yi anlamaya ayıralım.
Hoca Efendi'yi anlamamış mıydınız? Ne diye anlamak için özel bir gayret sarf ettiniz? Ya da daha eleştirel bakanlar son zamanlarda böyle hizmette belli seviyede insanları eleştirmeyi normal gündemi haline getirenler için söyleyecek olursak, yani anlamamış mıydınız? Bu kadar zaman Hoca Efendi'yi anlamadıysanız insanlara ne anlatıyordunuz gibi itirazlar rutin olarak gelecektir. Gelsin, onların da canı sağ olsun. Ama şunu söyleyeyim ki ben bu toplantıda kendi adıma uzun zamandır cevabını aradığım tasavvufi bir meselenin kapısının aralandığını gördüm. Arka arkaya gelen iki tebliğ birbirini öyle bir tamamladı ki aslında o tebliğlerde olan bilgilerin hepsini biliyordum. Bilmediğim bir şey yoktu. Ama aynı bilgilere farklı iki açıdan bakıldığını görmek, benim açımla birlikte üçüncü açı, yani üç açının bir araya gelmesi bende öyle bir kapının aralanmasına sebep oldu ki zannediyorum kendi başıma yıllarca daha o meselenin üzerinde uğraşsaydım böyle bir neticeye gidemezdim. İşte farklı açılardan bakabilmek ayrı bir şey. Hoca Efendi böyle farklı farklı açılardan çok farklı görünecek birisi midir ki diye soracak olursanız buna da şöyle derim. Hoca Efendi hayatını Kur'an ve sünnete adamış bir insan. Kur'an innehu lehakkun yakin ayetine çok sevdiğim rahmetli bir büyüğümün tefsiriyle söyleyecek olursak Kur'an mutlak hakikattir. İşte ömrünü o mutlak hakikate adamış olan Hoca Efendi emsalleri ve selefleri ile karşılaştırıldığında nereden bakıyor? Bediüzzaman Hazretleri nereden bakıyor? Bediüzzaman Hazretlerinin bakış açısını da e, hareket noktası yapan Fethullahgülen Hoca Efendi meseleye nereden bakıyor? İşte o baktığı yeri diğerlerinden ayırabilmek o kadar kolay olmuyor. Neden kolay olmuyor? Şundan dolayı, Hoca Efendi kendisini çok gizleyen bir insan olduğu için. Selefin arkasında onların izlerini adım adım takip eden bir insan olarak her zaman bunları görüşlerinde, düşüncelerinde, açıklamalarında buluyorsunuz. Kendi fark ettiği değişik bir açıyı çok ince bir nüansla ifade ediyor. İşte o ince nüans hem onları ehli sünnetin ana caddesinden ayırmıyor, hem de o ana caddeye yeni bir renk katıyor. İşte o katılan rengi ayırt etmek o kadar da kolay olmuyor. Onun için farklı bakış açılarının bir araya gelmesine ihtiyaç var.
İşte bir tebliğ mesela peygamber aşkı olmadan ilahi aşka ulaşmak mümkün müdür gibi bir tebliğ idi. Diğeri de aynı mevzuda Nifferi'nin bir kavramını alıp Hoca Efendi'ye uygulayan bir tebliğ idi. Bu iki tebliğ arka arkaya gelince sorumun çözümü, cevabı nereden gelebilir? İşte o konuda bana ciddi bir kapı araladı. O arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyorum. İsterseniz ilmi istişare deyin, ilmi istişareye Allah'ın bahşettiği ilhamlar deyin. Çünkü bazen anlatılan şeyle sizin ulaştığınız netice arasında da hiçbir münasebet olmayabilir. Yani bu bilgiden buraya nasıl gittin diye sorabilirsiniz. İşte buna istişarenin bereketi deniyor. İlmi istişareyi hakkıyla yapanlar için de Allah'ın eli o istişarede bulunanların fikrinin üzerindedir tabiri caizse. O fikirlerden insanı bambaşka bir yere götürecek ilham kapılarını insanlara açabilir. İşte böyle Hoca Efendi'yi anlamaya yönelik üç günlük ciddi bir fikir fırtınası ortamında bulunduk. Cuma, cumartesi ve pazar günü. Kadınlar, erkekler, bunlar bilim insanları olarak kadınlar, erkekler bu mevzu etrafında yirmi yedi tane tebliğ sundular. Bu tebliğlerin yazılı makaleleri oluştu. Gelemediği için yirmi arkadaşımız da e, yazılı olarak tebliğlerini ulaştıracaklar. İnşallah toplam kırk beş civarında bir tebliğ e, yayınlanabilir hale gelmiş olacak. Duruma göre kitap mı olur, P D F olarak web sayfasında mı yayınlanır, onu zaman gösterecek. Ama çok zevkli, çok renkli, çok zengin bir üç gün geçti. Katılan hem oturum başkanı hem de tebliğ sunan hanımefendilerden birinin değerlendirmesi bu. Biz e, diyaloglar yaptık, interfaith diyaloglar yaptık, yani dinler arası diyalog, intercultural diyaloglar yaptık, sonra intrafaith yani Müslümanlar arası diyaloglar yaptık. Hep düşünüyordum hizmet kendi içinde diyalog kapılarını ne zaman aralayacak diye. İşte bu çalıştay o diyalog kapılarının aralandığı ve çok güzel uygulandığı bir faaliyet oldu dedi. Herkes orada düşüncesiyle, araştırmasıyla vardı. Herkes orada Hoca Efendi'nin eserleri üzerinde kendi bilimsel disiplininin kurallarına uygun araştırmalar yapmış ve aynı bilimsel disipline göre ulaştığı sonuçları paylaşmak üzere oraya gelmişti. Mesela bakıyorsunuz bir mühendis hanımefendi inovasyon meselesi üzerinden hizmetin eğitim modelini inceliyor.
Şaşırıp kalıyorsunuz. Bakıyorsunuz bir hanımefendi, e, biyolog, biyolojiyle ilgili bir insan, hücre, gen, gen, genle ilgili mevzular, hücreyle ilgili kavramlar konusunu Hocaefendi'nin kullanım tarzını ve bunu hizmet hareketine göre nasıl kullandığını inceliyor ve ortaya enteresan bir şey çıkıyor. Benim aldığım çok önemli derslerden bir tanesi de işte bu hücre ve genlerle ilgili kavramların bir sosyal harekete uygulanmasından çıkan netice idi. Ürperdim, hatta mikrofonu aldım ve tebliğ sunan hanımefendiye sordum tekrar. Dedim ki, yani benim sizin tebliğinizden anladığım şey şu: bir hareketin içinde bulunanlar eğer kendilerini orada ifade edemiyorlarsa, hareketle ilgili bir takım faaliyetlere katılamıyorlarsa, dolayısıyla o hareketin bir hücresi olarak vücuda benzetecek olursak, Peygamber Efendimiz de malum müminleri bir vücudun azalarına benzetiyor. Eğer o vücudun hücresi olarak bir insan bulunduğu harekete katılamıyor ve kabiliyetleriyle ürettiği şeyleri o e, hareketin pazarına tabiri caizse sunamıyor ve ona bir müşteri bulamıyorsa eğer, orada fark edilmiyor, varlığından haberdar olunamıyor gibi bir hal ortaya çıkıyor. Ama hücrenin diğer dokularla faaliyetleri açısından bu meseleye baktığımızda işte böyle katılamayan hücrenin kanser hücresine dönüşme riski ortaya çıkıyor. İşte sosyal hareketler açısından da bakıyorsunuz, bulunduğu ortama uyum sağlayamamış, oraya katkı yapamamış insanların gayri memnun olması ve ondan sonra vücudu tehdit eden bir hastalık unsuru gibi bulunduğu toplum için bir tehdit unsuru haline gelmesi biyoloji dili üzerinden o kadar görünür hale geldi ki benim açımdan irkildim. Gerçel, gerçekten irkildim. Gerek Bediüzzaman Hazretlerinin gerek Hocaefendi'nin irtibata neden bu kadar çok önem verdiğini anladım. Bir süre hizmetin aktif ilerleyişinden kopmuş insanların ne hale gelebileceklerini hücre diliyle gördüm. Bir kere daha irkildim ve dedim ki sen sen ol, ne olursan ol, ne yaşarsan yaşa, irtibatı kesme. Mutlaka irtibat halinde ol. İkincisi, bu mesele bana biraz da hani master çalışmalarım istişare üzerinde olmuştu. Kur'an'da istişare kavramı. İstişare açısından çok anlamlı gözüktü. Hizmetin temel kavramlarından bir tanesi de istişaredir malum. Kolektif şuur, istişare, Ruhumuzun heykelini ikamenin ana esaslarından bir tanesidir. İstişarenin kökünü oluşturan kelime köküne baktığınızda burada iki tane anlamı bir araya getiriyor. Birincisi yöneten açısından önemli. Arının topladığı çiçek özlerini peteğe koyup bal yapması, o balı oradan almaya istişare deniyor. Kelimenin yani kökünde bu anlam var. Buradan geliyor. Bu yöneticinin her birisi çiçek gibi ayrı özler taşıyan insan fikirlerini, düşüncelerini sağıp alabilmesi açısından önemli. Toplantı sanatı ve tekniklerine bakıyor biraz da burası. İkincisi ise at pazarına atını satmaya götüren bir insanın bir sürü at içerisinde atını satabilmek için şöyle binip sürüp atın hünerlerini ve maharetlerini göstermesi anlamına geliyor. Yani o anlam bu kelimenin içerisinde var. İşte bu da istişareye katılanlar açısından önemli. Eğer bir fikrin varsa o fikri herkesin fikri haline nasıl getirebilirsin? İşte istişarenin özünde bu var. Eğer bir istişareye katılıyorsan bir düşüncen olmalı. Bir düşüncen varsa o düşünceni insanlara güzel anlatabilmelisin. İnsanlar o fikri kabul etmeli ki hizmete dönüşsün ve her tarafta uygulayarak insanlar sana kendi başına yapamayacağın kadar topluma katkı açısından bir fayda sağlayıp sevabını döndürmüş olsun. Burada ikinci olarak istişare açısından da bunu gördüm. Hücre, genler, genlerin çevrenin etkisinde nasıl kaldıkları, ne şekilde etkilendikleri gibi meseleleri hanımefendi öyle bir anlattı ki işte benim hayatımı, hizmet hayatımı, bakışımı, bu bakışın yerli yerine oturtulması açısından rehberlerin ne kadar gayret sarf ettiğini, eğer irtibatsız kalırsam, kendi halime kalırsam ne olabileceğimi hücre üzerinden öyle bir anlattı ki bu tebliğ bana, artık bir şeyi kesin olarak biliyorum. Ne olursa olsun bulunduğum yerdeki hizmetle irtibat halinde olup mutlaka bir katkı yapmaya bakmak zorundayım. Eğer sağlıklı bir hizmet hayatı, manevi hayat yaşamak istiyorsam. Bu sağlıklı manevi hayatın maddi hayatımı da müsbet etkilemesini istiyorsam buna çok dikkat edeceğimi de böyle bir tebliğden öğrenmiş oldum. Sadece hanımefendiler mi tebliğ sundular derseniz, işte çalıştay değerlendirmesini yapan hanımefendinin değerlendirme noktalarının ne kadar önemli olduğunu ifade etmek için onlardan örnekler verdim. Çünkü bu toplantıda hem hanımefendiler hem beyefendiler vardı ve herkes orada bir bilim insanı olarak vardı. Ne kadınlık öne çıktı, ne erkeklik öne çıktı, ne erkekliğin alışılmış üstünlüğü kadınları baskı altında tuttu.
Herkes bir bilim insanı olarak görüşlerini çok açık, çok net ifade ettiler. Ve bunun da memnuniyetiyle döndüler. Üç günlük bu çalıştay hangi mevzuları konu ediyordu derseniz, Hocaefendi'nin üç yönünü ele alalım diye düşünülmüştü. Birincisi maneviyat yönü, ikincisi liderlik yönü, üçüncüsü de ilmi yönü idi. Maneviyat, ilim ve liderlik sıralama böyle gitmiş oldu. Burada şimdi mesela bir arkadaşımızın, dualarla çok meşgul olan bir arkadaşımızın, benim sezdiğim, ya aslında tasavvufta zikirler var, şunlar var, bunlar var ama şöyle sünnet-i seniyedeki meseleler uygulanmış olsa hem öyle bir zengin zikir hayatı sunuyor ki hani milimi milimine sünnet yaşamak, sünnete uygun yaşamak acaba kalbi ve ruhi hayat açısından yeterli olmuyor mu ki özel formülasyonlar e, bulunmuş, uygulanmış e, diye düşünüyordum. Tabii ki bunlar ortaya çıkmışsa biraz da zamanın ihtiyacına göre insanları bir mecraya sokmak üzere tecrübe edilmiş, denenmiş şeylerdir. Ben hani tasavvufun sistematiğini, zikirlerini eleştirebilecek konumda bir insan değilim. Yani öyle bir tarafım yok. Ama böyle düşünürdüm. İşte duayla çok ilgili arkadaşımız, bu da bir beyefendi arkadaşımız, Hocaefendi'nin zikir hayatıyla sünnet-i seniyeye milimi milimine ittibayı öyle bir anlattı ki benim bu konuda da o acaba olamaz mı dediğim şey, evet bu böyledir, böyle olması da gayet iyidir fikrinin bende oturmasını sağladı. Diğer taraftan mesela bir arkadaşımız Hocaefendi'nin liderliğini, liderlik teorileriyle mukayeseli olarak ortaya koydu. Bakın bunların hiçbirisi Hoca Efendi'yi yüceltme amaçlı şeyler değil. Gerçekten bir yer tespiti, bir durum tespiti açısından son derece bilimsel meselelerdi. İşte karizmatik liderlik nedir? Karizmatik liderlerin özellikleri nedir? Mesela bunun gibi liderlik çeşitleri Hocaefendi'nin liderlik tarzı ile karşılaştırıldı. Ortaya bir şey çıktı. Hani bu bir siyasi parti liderliği değil, bir takım liderliği değil, salt, salt bir sosyal hareket liderliği değil. Hocaefendi'nin bulunduğu yer bambaşka bir yer. Yani liderliğin içine sadece girecek bir mesele değil ama liderliğin dışında kalacak bir mesele de değil. İnsanların içerisinde insanlardan bir insan olarak hiçbir maddi güç kullanmadan Tamamen gönül dünyası üzerinden öyle bir saygınlık ve konum elde etme meselesi çıkıyor ki ortaya ve o konuma göre davrandığınız zaman insanları sevk etmekteki tesirin muazzamlığı çıkıyor ortaya ve bakıyorsunuz işte bu manevi dünya, tefekkürü dünya ve bir de harici dünya birbiriyle varlık sebeplerine uygun bir şekilde tam uyumla çalışıyorsa eğer ortaya nasıl etkili bir insan çıkıyor? Bu meseleyi de o tebliğ içerisinde anlatılan bilgilerle görme imkanı bulduk. Kıymetli insanlar, hizmetin içe açılımı derken evet yani hizmetin bir göreneği var tabiri caizse. İnsanlar abileri, ablaları görerek onların rehberliğinde bir hizmet tarzını seviyorlar, benimsiyorlar ve o e, hizmet tarzına göre de kendi hizmetlerini yerine getiriyorlar. Bugüne kadar böyle gitti. Normalde baktığınız zaman hizmetin teorisi kaynaklarıyla uygulamaları arasında bazen büyük farklar görüyorsunuz. Neden bu böyle diyorsunuz? Neden bu böylenin cevaplarını işte bu tür toplantılarda ve bilimsel çerçevede gerçekten kaynaklarıyla meseleyi böyle duygusal, e, hani şevk versin, insanları motive etsin gibi kaygılarla değil de bu nedir meselesini çözüp anlama amaçlı çalışmalarla baktığınızda işte o görenekle ortaya çıkmış olan hizmet tarzının arkasındaki düşünce derinliğine açılmaya başlıyorsunuz. Ben eskiden hani şöyle derdim, normaldir derdim. Sen kendi aklının erdiği her şeyi yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. O zaman hizmetin teorik aklının ifade ettiği meseleleri bu kadar insanda eksiksiz bir şekilde uygulayabilmek o kadar kolay değil. Şimdi Hocaefendi'nin liderlik tarzı ile o tebliğden aldıklarım ile hizmetin teorisi ve o teorinin uygulamaları arasındaki fark meselesinde bir şey daha aslında bildiğimiz bir şeydi ama bir kere daha iliklerime kadar işledi ve derinlemesine beni etkiledi. Eğer bu farkın kapanmasını istiyorsak hizmetin rehberlerinin yaşantısının sünnet-i seniyeye milimi milimine uyması lazım ki Hocaefendi'nin insanlar üzerindeki etkisinin tabiri caizse aynalardaki görüntüleri gibi böyle insanlara ulaşmasında bir kesinti meydana gelmesin. Aynı tesir hizmeti temsil eden insanların çevresinde de oluşabilsin. Bu tesirin bakın Esasında sünnet-i seniyeye tam mutabık bir hayat yaşamak, bu yaşantıyı ihlasla, sünnetteki evrad-ı ezkar ile bezemek, donatmak, ondan sonra sünnetü, sünnetullah'a göre, sünnet-i seniye ile sünnetullah'ın uyumu zaten çok önemli bir şey. Sünnetullah'a göre hareket ve davranışlarını da ayarlarsa insanlar, Allahu Teala zaten bu tip insanlara salih kullar der. Salih kullar için sevgi yaratır. İşte insanlar arasındaki etkileşim hiyerarşik, mecburiyetten ya da bir iş icabı orada çalıştığından dolayı değil, gönül köprülerinin kurulmuş olmasından dolayı gönlün ilhamları birbirine ulaşıp insanları gönülden birbirine bağladığından dolayı çok daha içten gelerek çok daha verimli bir şekilde gerçekleşebiliyor. Oradan ayrılırken, Çalıştay'dan ayrılırken bu tür toplantıların ne kadar önemli, mevzuyu kavramak açısından ne kadar elzem olduğunu fark etmiş olduk. Yani dışa açılım kadar, başkalarıyla diyalog kadar hizmet insanlarının birbiriyle diyaloğunun, birbiriyle fikirleşmesinin, farklı açılardan bir konuda fikir fırtınalarına, fırtınaları oluşturmalarının ne kadar elzem, ne kadar doyurucu olduğunu ve bizi bize fark ettirmesi açısından yerinin doldurulamayacağını da görmüş olduk. Yani ilmi şuralara da fevkalade ihtiyaç var. Tefekkürü şuralara fevkalade ihtiyaç var kıymetli dostlar. İnşallah bu çalıştayın detaylarını Wise Institute web sitelerinden ve YouTube kanallarından zaman içerisinde daha geniş takip etme imkanı bulabilirsiniz ve bunun tebliğlerini de Ekim ayından itibaren okuma fırsatı bulabilirsiniz. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kaynaklarımızı okuyup üzerinde tefekkür ederek, arkadaşlarımızla fikir fırtınaları oluşturarak ve bu fikir fırtınaları sürekli kılarak hayata devam etmeye çalışalım. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın.